Dostlar merhabalar, hoş geldiniz. Urf'ta full AP'ye yakın, yani maksimum AP derecesine gireceğimiz bir kayle yapacağız abi. İzle, iyi seyirler şimdiden. İyi seyirler abi. Eyvallah abi. İlk kanımızı da aldık abi. Güzel başladık, tamam. Siz de bunun niyetine bir like atabilirsiniz destek olmak için. Çünkü güzel bir çıkışa geçiyoruz abi. Şu an İnşallah kanal daha iyi yerine gelecek abi. Sayenizde, sizin like'ınızla, sizin beğenilerinizle vesaire vesaire vesaire. Mid'e geçelim. Şimdi rün olarak Karasat girdim. Neden diyeceksiniz? Karasat çünkü abi biliyorsun Urf'un bir numaralı itemi değil. İtemi değil, rünü. Bir an düşeceksin sandım. Ve bekleme süresi girdim. Sürekli E spamlayacağım abi rakibe. E, Q ve ulti basacağız abi. Ultimizi düşeceğiz. Buradan da ulti bekleme süresi girdim. Mesela sürekli geldikçe rakibe atacağız bunu biz. Güzel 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 takas yaptık ama başarılıydı. Bakalım full AP çalışacak mı ya? Ben biraz tereddütlüyüm burada bu arada Urf'ta. Yani Kayle'i yakalamak ne kadar akıl kâr bilmiyorum. İlk kitabından şur alıyoruz abi bu arada. Beni keseceğini sanıyor şu an bu çocuk.
Ney? Vay! Vay benim anam!
Bunu alalım. Buradan gece tırpanı alacağız abi ikinci item olarak. Efsanevi olarak pardon.
Çok güzelsin. Diyet alacağız şimdi abi. En güzel yeri. Çok güzel. Flashlar mükemmel atıyoruz ama ha. Hareket saldırınıza bak. Rail alacağız bir sonraki iteme. Vurduğumuzda rakip slowlar mı diye düşünüyorum da hiç denemedim daha önce dostlar. O yüzden denememiz lazım. Bu arada Urf'ta hızlı kasmak istiyorsanız abi orman sürekli temizlemeniz gerekiyor dostlar. Temizlemezseniz orman hızlı bir şekilde kasamazsınız. Öyle söyleyeyim. Çok fit olmanız lazım. Hani bir de K ilsek daha level almamız lazım bizim. Yetişirim oraya. Güzel ulti. Allah flash'a bak be. Öf be ne flash attı be. Dünyası yok şurada adam. Cosmic Drive alacağız şimdi. Niye biliyor musunuz? Bekleme süremizi yükselteceğiz. Şu an 363 oldu. %87. Bunu 300. Aha. Çöp. Tamam Fizz Urf'ta güçlü ama yani karşısına diş rak geldi bir şey yapamıyor abi. Adam 2 yedi onu. Fit demiş direkt ben.
Oo. Terbiyesiz bana ayıp ediyor bir de ha. Beni keseceğiz, az kaldı ama. Maksimum item ulaştık. Şimdi savaşa gidiyoruz abi. İksir almadı sadece. Şu an gücümüzün maksimum seviyesi 760 AP yapmışız. Bakalım vurabiliyoruz muyuz şu an? Flash yanlış yere attım. Şuraya atacaktım. 784 AP. Şu an bir şey yapacak mı? Merak ediyorum şu an.
Adaleti sağlamanın en
Yani dayanamaz karşımda ya. Adamı yok ettik direktmen. Çok güçlüyüz be aga. GGVP. Hoşunuza gittiyse video like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.